Bull serimize devam ediyoruz. Retbul oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu seriyi beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bak şu kameralardan alacağım bir tanesini. İşte alacağım bir tanesini arkadaşlar, bunu biliyorum. Ben arkadaşlar dün gece oynadım, on dokuza kadar geldim. Ondaydık biz, onu yapmamıştık, ona geçelim. Ho. Arkadaşlar Retbul oynamam. Vardı en son sarı topu almıştık hatırlıyorsanız. Allah yok yok tamam. Daha demin canlı dersim vardı. Bitti arkadaşlar direkt. Telefona koştum. Sizin için bir video çekmek istedim. Allah. Dün yeşil tepeleri bitirememiştik arkadaşlar. Zamanımız yetmemişti hatırlıyorsanız. Çünkü kaç dakika olmuştu ya. Allah. Alacağım. Alın. Ya. Yaptık arkadaşlar. Tamam. Gel bakalım. Allah. Öldüreceğim. Bir canımız gitti. Ay. Bir can bir tane de şey kaldı. Ya hep, hep bunlara baktığım için, araştırdığım için. Şimdi hep bunlara bakıyorum, reklam çıkıyor diyecektim ki öldü. Arkadaşlar vallahi sonunda Allah. Zaten kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Allah. Allah. Sonunda. Yes. Git bakalım.
Hemen yaptık burayı da ve Allah, ölüyorduk arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bu bölümü de çok seviyorum. Retbul dördü. Ee, Allah. Alamadım. Neyse. Dırırım. Bye bye. Yuppi. Bu arada arkadaşlar son günlerde çok video atmadım. Daha dün attım video ama bir hafta falan, bir haftadan fazla video atmadıydım. Benim ne sorarsanız yani hem canım istemedi video atmak, hem de arkadaşlar kanalıma abone olmayı o yüzden diyecektim ki oldu. Şimdi arkadaşlar ben reklam izleyeceğim. Bu reklamı da göstermek istemiyorum, o yüzden videoyu durduracağım. Sonra başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, yaptım. Şu an on üçüncü leveldeyim. Yanlış mı ya acaba? Evet pardon, yanlış yanlış. on ikiye bakalım. on iki miyim? Hatırlıyorum ya. Evet on ikiyiz. Aynen aynen on iki. Bir de ben birazcık daha kısmak istiyorum ya. Allah. Tamam bu kadar olabilir. Siz benim görüntümü e, arkadaşlar görüntümü açmıyorum oyun videolarımda. Niye bilmiyorum. Ee, onun uygulaması da bende var ama ben açmak istemiyorum. Neyse. Ama istiyorsanız açabilirim. Bakın tam da şurada ölmüştük, evet. Oh yeah, tamam. Gol yıldızı çıkıyor. Aa, bunu öldürmemiz neyse. Şimdi on üçüncü leveldeyiz. Evet. Bunun arkasından gideceğiz. Allah. Uçma uçma. Yıldızlarımızı alalım da işte. Şimdi bu gidecek arkadaşlar, buraya gelecek. Burada duracak. Benim çalıştığım yerde yakalayacağım. Bak. Bak.
Buradan Allah, hayır. Of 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 of. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Çok güzel. Ya arkadaşlar, çok oyalandım. Tamam. Dur, nerede? Kapat. On dördüncü leveldeyiz. Hayır. Neden? Hayır. Öbür levele götüreceğim ben bunu. Dur, en baştan yapalım. on dörtteydik zaten, biliyoruz. Değil. Tamam. Yıldızımız bitti. Çok hazır. Bir, iki, üç. Sonra bak, ben bunu yapmasını çok seviyorum. Araya giriyorum. Sonra bu ilerliyor zaten. Ben de bunu döndürüyorum. Sonra bunu öldürüyor bu. Ben de üstüne çıkıyorum. Boss geliyor arkadaşlar. Boss. Ya, <laughs> ya çok heyecanlandım. Ya. Allah. Allah, ölüyordum. Boss geliyor, boss. Boss. Boss arkadaşlar. Boss. Allah. Oh. Hile var. Allah. Hile var. Şimdi izleye basıyoruz. Ben gene göstermek istemiyorum o yüzden. Kapatıyorum. Arkadaşlar reklam izledim ama olmadı. Hmm. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Arkadaşlar bye bye. Hmm. Ben bugün bir tane daha video atarım. Onu da izleyin. Retbul, Red Bull'umuzu son baktığımda hiç kimse izlememişti. Lütfen izleyin.